Hepinize merhaba, hepinize merhaba krallar. Bu güzellikler Red Ball dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir de bir, birkaç gün önce bir daha atmıştım, dört beş gün önce. Çok güzel bir videoydu bence. İyi izlendim. Ee, arkadaşlar ben şey uzun zamandır atmadığımız için bu sefer işte iki video, iki tane Red Ball videosu çektim. Ama yakında güzel videolar gelecek. Yani şu anda hep tabletten çıkıyorum. En yakın tablet videom şu, telefonla video çektiğimde e, Brawl Talk gelene kadar. Videomuza ben ya sabır. Mecbur reklam. Kesinlikle ben reklam vermiyorum. En son yirmi dörtte kalmış. yirmi dörtte devam edeceğim. Ben yirmi sekizde devam yirmi dörtten devam ki. Yani böyle başlamasaydık keşke. İşte bu. Basılmış tuşum. Bugün de bilim. Oy. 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 Oha, aldım almış. Aa, hepsini öldürmüşüz. Hop bam. Aldım vallahi aldım. Aa, en zor görev. Biz de buradan yirmi dokuza kadar falan gideriz. Hop, buradan çıkacağız. Şuradan atlayacağız ama bu sefer geç oldu biraz. Hayır hayır. Gitti Allah kahretsin. Tamam. Aa, yetiştim. Vallahi yetiştim. Vallahi yetiştim. Nasıl oluyor? Niye böyle oldu? Tam tersi yapmam. Ya nasıl yetişmiyor arkadaşım ya? Çok mu uğraştık ya? Şuradan şuraya geçeceğiz. Çok klasik bir şey ya. Nasıl geçemiyoruz abi, nasıl? Normalde buraya şıp diye geçmemiz lazım değil mi? E doğru yapıyorum işte. Buradan oraya, buradan oraya, buradan da oraya. Heh, ben... Lan! Aa, hayır hayır, şaka şaka değil mi, şaka değil mi? İçinden nasıl geçtim ben onu?
Ya abi içinden geçiyorum. İçinden geçme diye bir şey var mı? Bu oyun kurallarına aykırı resmen ya. Videonun iki dakikası buraya gitti zaten. Şuna bak. İçinden geçme diye zıplamamız lazım oradan ya. Bu görev niye bu kadar zor ben de bilmiyorum valla. Hayır hayır. Yetiştim yetiştim be sonunda. Kapısını inelim oh be. Hop bam. Ay işte bu. Ya ilk bölüme çok uğraştık. Şu reklam bunları verme. Al. Geç şurayı ya. Arkadaşlar ben de kesinlikle bu şey niye reklam veriyor? Lan aç lan şunu. Akıllı. Kafanı inerim şimdi. Nasıl? Arkadaşlar o şakaydı değil mi? O şaka. Yani ben ona güve inanmıyorum ya. Arkadaşlar videoyu geri sarıp inleyin. Öyle bir şey yok. Ben onu tam kafasına indim. Videoyu geri saran izleyin bak. İşte bunu diyorum ya. Onu nasıl oluyor? O nasıl oluyor? Ben onun tepesine iniyorum bak işte. Tepesine iniyorum. Vallahi arkadaşlar tepesine iniyorum. Nasıl? Cezalı mı çıktı? Ne oldu ya? Bir işe yaramaz bir adam. Aa hadi be. İşte bu be. Gıcık oldum sana lan. Karşıya atlayalım. Yıldızımızı alalım. Keşke üstte atlasaydım. Buradan direkt şuraya doğru. Of of çok iyiydi be. Aslında çok iyiydi lan. Hayır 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 orayı düzelteceğim. Bir anda düzelteceğim. Bak hop bitti. Çok iyi be. O direkt çıktım. Tam yere indik. yirmi dokuza kadar gidelim bence arkadaşlar. Bu videoya dört üç like gelirse, sadece üç like gelirse Clash Royale'in devamı gelecek. Çünkü uzun zamandır Clash Royale çekmiyoruz. Nasıl ya? Hadi bakalım.
İşte bu. Hayır ya, benim amacım yanlıştı. Ben zıplayıp Uf, çok iyiydi. Sen ölebilirsin kardeşim. Ah. Sen ölebilirsin. Hemen gidiyorum. İşte bu. Evet arkadaşlar. üç kalbimiz kaldı. iki kalbimiz kaldı. üç tane de şey kaldı. Ee, iki tane kalp. üç tane de can. Yani üç hakkım var vurmaya. Red Ball normalde çok izlenen bir şey ama bizim kanalda çok az izleniyor yani. Böyle on falan izleniyordu eskiden. Eskiden bir videomuz vardı, otuz mu ne izlen. Neyse tamam, boş boş. Girelim bakalım. Lan ne yapıyorsunuz? Ay ya. Sen kimsin? Senin of. Çok iyiydi. Çok rahatlatıcıydı. Ohohoho, bu cidden rahatlatıcı ama. Bu cidden rahatlatıcı. Bu cidden rahatlatıcı ama. Ya yanayım. Biraz arkadaşlar göz kamaştır. Ay, hayır. Hua! Çio! Gum! Ve geçmeyi başardık. Arkadaşlar bir sonraki Red Ball videoda, Red Ball dört videosunda otuzuncu bölüme kadar geleceğiz. Bir sonraki Red Ball videomuzda boss gelecek. Biz şimdi boss'u oynamayalım bence. Ay ne kadar oynadık. En zor göreve geldik. Lan ben gittim. Nasıl bir şanssızlık bu? Hep bunun yüzünden. Bir kere gidip gelsin. Hayır hayır gitme. Gitme. Beni bıraktı. Hayır. Ya onu götürseydin. Bak olduğum yerde bile öldürüyorum seni. Nasıl bir şeysin sen ya? Bak, çok kötü bir oyun. Hayır beni unutma bu sefer. Hop yes. Uça güm. Ve boss'a çok az kaldı. Biz boss'u bir sonraki bölümde oynayalım. Lan yanlış yaptık be.
Hayır hayır. Hayır durmasın. Çıkartabiliriz değil mi? Evet, tamam. Çok basitsin abi ya. Çok iyi. Tam kütüğü bekleyelim. Arkadaşlar bu video daha uzun olacakmış gibi gözüküyor. Şöyle pat. Pat. Burada bir sürü yıldız var. Ki video diye bu videosunun daha uzun olacakmış. Yeah. Oy oy. Adamsın sen. Ah. Adamsın neredeyse diyecektim be. Bak bunun ne zaman zıplayacağı belli olmuyor işte bu be. Boss. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Evet, bu video çok iyiydi. Bayağı boss'a kadar geldik. Bölümde boss'la oynayacağız. Bir sonraki oyunda hangi topla oynayalım siz karar verin. Kırmızı top mu? Altın top mu? Domates top mu? Bu mandalina top mu? Yoksa basketbol topu mu arkadaşlar? Yazabilirsiniz yorumlara. Hangi top bir sonraki bölümde oynayalım? Siz karar vereceksiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu videoya üç like.